Ben pipet istiyorum Zeynep abla.
Peki, getireyim.
Ömer, biz de oyalanmadan şirkete gidelim mi?
Ömer'cim bir şeyler ye öyle git.
Anne şirkette olmamız gerek. Son bir durum değerlendirmesi yapacağız. Bu toplantı önemli.
İflası ilan ettik mi?
Bugün.
Babaanne iflas ne demek?
Hani Jenga tahtalarını üst üste diziyorsun. Sonra birini çekince hepsi yıkılıyor ya.
Yanlış yapıyoruz ondan.
İşte iflas bu. Bir yanlış yapıyorsun, her şey yıkılıyor.
Anne çalışanlarla ne zaman konuşacaksın?
Bugün hallederim kızım, sen merak etme.
İspanyol usulü omletiniz geldi.
Şuna bak, evin kızı oldu hemen. Eline sağlık Aslı'cığım.
Ben çok az alayım Aslı.
Niye? Sevmez misin?
İştah yok bence.
Omletime hakaret bu.
Teşekkür ederim. Çok lezzetli, eline sağlık. Benim çıkmam gerek. <clears throat> İşler beni bekliyor. Anne, Aslı'yı hiçbir yere göndermiyorsun. Senin yanından kıpırdamayacak.
Hı hı.
Niye, tutuklu muyum, ne oluyor?
Şöyle düşün bence. Tutuksuz ama güvende. Hadi görüşürüz.
Güle güle.
Güle güle. Oh, kız kıza kaldık. Ne diyeceğim kızlar? Mantı yapayım mı bugün size?
Aa, çok iyi fikir bence.
Aslı seviyor mu bilmem ki.
Ay bayılırım, kim sevmez mantıyı. Mühim bir konu var.
Bugüne kadar bir hayat paylaştık sizinle. Sizlere karşı hatalarım da olmuştur belki. Ama ben hepinizle birlikte olmaktan çok memnundum. Bu evi en kısa zamanda boşaltmamız gerekiyor. Dolayısıyla ayrılık zamanı geldi çattı.
Bir kusurumuz mu oldu Handan Hanım?
Kusurla ilgisi yok. İflas ettik.
Oo.
Zor bir dönemden geçiyoruz. Zamanla toparlanırız muhakkak ama şu an için sizleri çalıştırmam mümkün değil. Artık serbestsiniz.
Üzülmeyin Handan Hanım. Düzelir her şey.
Mağdur olmamanız için ikişer aylık maaş hazırladım. Güle güle harcayın.
Teşekkür ederim Handan Hanım.
Teşekkür ederim.
Ticaret mahkemesine başvuruldu. İflasımızı kesin olarak istemiş olduk. Resmi prosedür yürüyor.
Gazeteye ilan verildi.
Yarın iflas ilanı çıkar gazetede.
Her şey için teşekkür ederim Handan Hanım.
Sizden çok memnundum. Ne yapalım, böyle olacakmış.
Küçük hanım bir hanımefendi olduğunu unutmayacak değil mi?
Bir daha gelmeyecek misin?
Belli olmaz.
Gelme.
Ah,
Elif çok ayıp.
hoşça kalınız.
Siz de hoşça kalın.
Zeynep sen gitme, bugün de kal.
İsterseniz bir gece daha kalabilirim.
Yarın gitsin babaanne ne olur.
Peki. Madem öyle istiyorsunuz. Öyle olsun.
Buyurun.
Erol Tekiner'in evi değil mi?
Evet efendim.
Biz icradan geliyoruz. Girebilir miyiz?
Ne oluyor? Buyurun.
İcradan geliyoruz hanımefendi. Haciz işlemleri için eve girmemiz gerekiyor.
Handan Hanım iyi misiniz?
İflas sonrası yapılacak her şeyi konuştuk sanırım. Arkadaşlar, toplantımız bitmiştir. Ne yazık ki bu son toplantımızdı.
Yani bugün şirketteki son günümüz öyle mi?
Kavga ettiğimiz günleri bile özleyeceğim.
Veda etmeyelim olur mu?
Veda. Hiç aklıma gelmeyecek bir kelimeydi. Efendim Zeynep.
Rahatsız ettim Ömer Bey, kusura bakmayın.
Önemli değil Zeynep'ciğim. Söyle, bir şey mi oldu?
Şey, haciz memurları geldi de eşyaları alacaklarmış.
Ne? Bu kadar çabuk mu?
Handan Hanım kendini pek iyi hissetmiyor da.
Tamam Zeynep, ben birazdan orada olurum.
Peki efendim.
Ne oldu Ömer?
Eve haciz memurları gelmiş.
Annem nasılmış?
Bu durumda nasıl olabilir ki Filiz?
Hadi hemen gidelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.